Lay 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 lay. Niloya Niloya.
Yukarı bak lan. Bak hareketi kes, hareketi kes. Ne oldu lan, beğendin mi hareketi?
Ha, beğendim.
Senden başka, senden başka gözüm görmez hiç kimseyi.
One enemy. Bir düşman kaldı.
Senden başka, senden başka Yaman ben hiç kimseyi. Senden başka, senden başka sevemem ben hiç kimseyi.
Yakıştıramadım.
Senden başka, senden başka olamam senden başkasıyla. İşte ilan ediyorum herkese. Oh oh oh, çok şükür dostlar, benim de artık bir sevgilim var. Hırsından çatlasın patlasın dönsün deliye. Ha ha ha, dinleyin dostlar, benim de artık bir sevgilim var.
Bir düşman.
Hırsından çatlasın düşmanlar.
One enemy remaining.
Şimdi benim de bir sevgilim var. Bim bam bom, çok şükür dostlar, benim de artık bir sevgilim var. Bim bam bom, çatlasın düşmanlar.